Trabzonspor'un Maxi Gomez'i bizim arzumuza rağmen bizim elimizden aldığı konusu.
Fenerbahçe Başkanı Ali Koç, Kayserispor ile oynanan müsabakanın ardından, Maxi Gomez transferine dair açıklama yaptı. Trabzonspor'un Gomez'i Fenerbahçe'nin elinden aldığı iddialarına değinen Ali Koç, Karadeniz ekibine bomba bir gönderme yaptı. İşte Koç'un gündem olan sözleri.
Trabzonspor'un Maxi Gomez'i bizim arzumuza rağmen bizim elimizden aldığı konusu, Trabzon'un 8 şampiyonluğu var konusu ne kadar gerçekse o da o kadar gerçektir. Bu net bir şekilde size söyleyeyim. Trabzonspor'un Maxi Gomez'i bizim arzumuza rağmen bizim elimizden aldığı konusu, Trabzon'un 8 şampiyonluğu var konusu ne kadar gerçekse o da o kadar gerçektir. Bu net bir şekilde size söyleyeyim.
Koç'un sözleri hakkındaki düşüncelerinizi bizimle paylaşın. Lütfen abone olun ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla.